Geldik Papra. Evet.
Nerede Skalu Ağacı, anlattır biraz.
Burası Papra. <clears throat> Geldik Papra gezmeye. Ziyarete geldik biraz buraya. Çok odun var burada, baksana, geldik odun toplama. Papra beyan diyor nerede be?
Çeşme, değil Papra.
Papra çeşmesi.
Evet öyle.
E burada bak kesmişler vardı, büyük avuçlar kesmişler. Geleceğim buradan odun toplama. E çeşmeye doğru giderim. Bakayım çeşmeyi bulacağım mı? Sıcak su var burada. Yazın su bu su, kışın sıcak.
Hani çeşme nerede?
Çeşme yok, onu kaybolmuş. Ya te çeşme te bu tarafta. Ya bulduk onu. Çeşme kaybolmuş. Burada yatıyordu. Koyunlar, keçiler, inekler. Çobanların dinlenme, dinlen, de, dinlenmek yok.
Koyunların dinlenme yeri.
Ya bölüklerin.
Bölükler.
Tek çeşme burada tek. Ha sucağız burada. Var bayağı su. E, yok idi bu su burada. Gene gelmişsin. Daha nereden gelmiş idim? Kaybolmuş idi bu su. Şimdi düşeceğim mi ne bileyim, geçemem oraya. Ya geçmem.
Bak.
Geçmem, düşeceğim. Kayarsam orada düşeceğim orada. Ve orada git çeşmeyi çek. Suyu orada. İyi iki suratımı o su bendeki savaşacak koyun.
Te böyle dur. Dur geçeyim ben.
Dur ben aşağıdan geçeceğim.
Düşmezsin. Geçilmez aşağıdan.
Ha? Bırakın geçeceğim. Eee, tut ki beni bu polis. Kapı.
Ne çite buradan geçmedin? Bak geç.
Bak, kayacağım. Ya düşeceğim ya kayacağım. Te paprağa geldim ben. Kaç sene gelmedim paprağa ey. Alacağım birkaç tane keçi koyun. Te burada yaşayacağım bana. Ya.
Dersin hızlı su var ama yok hızlı su be.
İşte bütün yarısı buradan akar genelde. Yarıya akar su bu tarafta. Yukarıdan. İşte bu suyu lazım götürmek çok aşağı.
Aşağı Opraluklara. Orada rüyama geldi lazımmış manastır yapsınlar. O manastırı bu, bu suyu manastıra götürsünler. Ay içim biraz su, dinleneyim biraz burada.
Otur otur orasına.
E, işte öyle su.
Yok be. Ha, tehlecik. E anlattır şimdi.
E, ne anlatayım şimdi?
Bu su da ilaçlı mı?
Yoruldum be. Dinleneyim. Takemi unutmayayım burada. Bırakayım takiyi burada.
Unutmazsak.
E bu su burada bilmem ne zamandan. Kimse de bilmez ne zamandan.
Osmanlılardan diye.
Bu su da Sultan Süleyman açan tutarmış bu devleti burada. O zamandan yapılı. Var idi yukarıdan yol. O yolda var idi bir taş. O taş idi şey gibi. Krevet gibi, koltuk gibi. Diyelim koltuk şimdi yeni moda be. Koltuk gibi yapılı, onu bozdular, yıktılar. Da o zamandan bu su burada. E çok iyi kaç hasır geçmiş buradan. Çok iyi burada yaşamış. Ve karşıya da Rim zamandan varmış bir hangi evler. O yakada orada. Kazdılar hep. Söktüler, yaptılar oralarını. Aradılar bir hangi bir şeyler çıkarsınlar orada. Bir şey çıkaramadılar. E bu suyun başı yukarıdadır. Derindeymiş ne bileyim. üç dört metre mi beş metre mi fazla derinden çekerlermiş bu suyu. Yapılı topraktan şeyler, külünkler, borular diyelim de. Topraktan yapılı. Buraya bu suyu bir zaman çekmişler. E ovanın göbeğine aşağı cadde nedir şimdi? Orada yapmışlar. Kervanlar geçermiş, şeydirmiş, oraya götürmüşler. Oradan bozula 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 ta buraya gene gelmiş. E burada şimdi böyle kalmış gari bu. E benim rüyama geldi. Aşağıda var bir yer. O yerde manastır yapılsın imiş. Da bu su oraya çıksın imiş. O manastıra gitsin imiş. Var iki üç kişi ne rüyama geldi, onlar Hristiyanlardandır.
Onlar yapsın imiş bu suyu oraya, hem oradan bir manastırcık yapsınlar imiş. E, o kadar da diyeceğim. Bu suyun şeyi o kadar.
Hikayesi.
Hikayesi diyeceğim de. Kıyı buradadır. Ha peki de daha öte daha bir hangi şeyler olacak. Orasını bilemem yani. Ya. İşte buraya kadar geldik biz. Ama burası ister açılsın, paklansın. Buradan aşağı eğer kilim tutunursalar, götürsünler suyu, yaparsalar manastır. Arada sırada biz de gideriz oraya. Manastıra. Bir hangisi hasta olursa bir şey, bu su biraz ilaçlı su. Bu kışta sıcak, yazda soğuk. Birazcık kokar bakıra su ama içilir. Su içilir, dürüst su. Değil öyle bir şey su. Biraz az bir şey kokar bakıra bu su. Madeni bakır, bayırdan madeni bakırdır. Ya ben ne diyeyim başka? De bu. Oh, yoruldum da. Oh.
O zaman selam edelim hepsine burada.
Ha, hay, bir selam da verelim. Bizi izleyenlere, dinleyenlere selam hepsine. Yorum isteyen yazanlara yazsınlar yorum bu suyun adına. Heh.
Herkese selamlar. Kalugerica köyünden, Papra Çeşmesi'nden.